Çok genç yaşta iş hayatına başlama fırsatım oldu. Çok istiyordum zaten bütün okul hayatı boyunca bir an önce çalışayım ve iş hayatına atılayım ve başarılı bir iş kadını olmak hayaliyle geçirdim okul hayatımı da. Neticede de öyle oldu. Çünkü fırsatlar fırsat arayanların ayağına geliyor. İnsanlarla iletişimin güçlü olmasının ne kadar önemli olduğunu çok bilinçsizce ve bilerek ve taktik olarak yapmadım. Ama çok güzel bir şekilde öğrendim. Çok genç bir yaşta. Bu benim için çok büyük bir şans galiba. Büyük bir Amerikan şirketinde, uluslararası bir şirkette başladım, Gillette. Bunların hepsi kasa önü ürünleri, yani zincir mağazalarda ve her yerde ve pahalı ürünler. Küçük ama pahalı ürünler. Ve tabii firmalar arasında havalı firmalardan birisi, havalı markalardan birisi. Bunun gibi sigara markalarında çalışanlar da havalılardır. İşte depoyla işleri olmaz. Hani depodan yağ taşımak gibi bir şey değildir ya da deterjan taşımak gibi bir şey değildir. Dolayısıyla belli markalar küçük ama pahalıdır ya da bunun gibi dünyanın en iyi markalarında olan çalışan kişilerde ister istemez bazılarında bir ego, bir hava olabiliyor. Oysa ki aslında biz zincir mağazalarda da marketlerde de, yani büyük ya da küçük marketlerde asıl iletişimi kurduğumuz insanlar kasiyerler. Yani kasanın önünde duran insanlar. Ben her denetleme olduğunda her yıl terfi ettiğim bir iş hayatım vardı. İlk başladım tabii ki en alt seviyesi o zaman merchandiser deniliyordu. Daha sonra bir sonraki sene terfi oldum. Perakende bölümüne, arabalı bölüme, sonra parfümeri, sonra zincir mağazalar derken en son Gillette'e bağlı yine dünyanın en iyi markalarından birinin Ankara bölge temsilcisi oldum. Nasıl başarılı oluyorsun diye sorduklarında bilmiyordum. Yani çünkü ben öğrendiğim şey neyi iyi yaparsam, yani neyi öğrendiysem iyi yapmalıyım. İyi bir şey yaparsam da bir şekilde bana kapılar açılıyor. Bunu yaşarken öğrendim. Ve eğer siz bir şeyi öğrendiğinizde onun hakkını vermekle ilgili bir yapınız varsa bunu zaten gerçekleştiriyorsunuz. Ama nasıl başarılı oluyorsun diye sorduklarında bildiğim tek şey yapmam gerekeni iyi yapmaya çalışıyorum. Hani bir sorumluluk veriliyor ve onu yerine getiriyorum. Aslında sonra şunu fark ettim. 3 ayda bir dönem dönem işte İstanbul'dan müdürler geliyor ve Denetleme diye giriyorsunuz marka olarak, işte Ankara olarak. İşte havaalanından iniyor müdürler, işte bizim müdürlerimiz onları karşılıyorlar ve duruyorlar. İşte bir parfümeriye giriyor, işte bakıyor ürünler doğru yerde mi, hepsinin bir diziliş sırası var, stratejik bir sıralama var. Sonra markete giriyor ve bakıyor. Belki bir daha küçük bir markete giriyor, daha büyük bir zincire giriyor derken ve ben her denetlemenin sonunda hep çok başarıyla çıktım. Ve herkes denetlemelerin öncesi gece gündüz çalışır. Herkes kendi bölgesinde rutunda denir. İşte herkes kendi bölgesinde bir gün önceden, bir gece önceden mağazalar kapanmadan önce standlarını düzeltirler. Temiz olmalarına özen gösterirler, sıralamalarına bakarlar. Benimki çok rahat geçiyordu. Sonra fark ettim. Evet, yani beni bu her denetlemede en başarılı kılan ya da en iyi ve en doğru şekilde tamamlanmış denetlemelerin sonunda doğru olduğu anlaşılan biri yapan, başarılı kılan şey ne diye gerçekten düşündüm. Ve sonra gördüm ki şu, kasada çalışan kasiyerlerin her biriyle ilişkilerim çok iyi. Ve onlarla ürünlerin çıkarıp oraya dizdiğinde onların nasıl dizileceğini onlara hep sohbet ederek anlattığım, işte orada ürün bittiyse benim adıma bir aşağıya indiğimizde "Aa, burada ürün bitti" deyip benim adıma oraya ürünleri çıkarıyorlar. "Aa, bura ürünler tozlanmış" deyip tozlarını falan siliyorlar. Çünkü dediğim gibi o ego, o havalı, o şey tarzınız olmadığında, insanlarla doğru ilişki kurduğunuzda ve o insanların işine değer verdiğinizde, kendilerine değer verdiğinizde sizin dışınız, siz olmadığınızda da bir sistem kurmuş oluyorsunuz. Ve bunu o kadar bilinçsizce yaptığımı fark ettim ki. Yani eğer birlikte çalıştığınız insanlarla gerçekten onları önemser, onların fikirlerini önemser, sohbet eder, değer verirseniz gerçekten siz yokken de çalışan bir sistem kurmaya başlıyorsunuz ve insanlar da size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu beni başarılı kılan, her yıl terfi etmemi sağlayan en önemli etkenlerden biriydi. Çünkü havalı bir şekilde giriş çıktığınızda kimse size yardımcı olmak istemez. Sizin egonuzun onlara ihtiyacı yok gibi düşünürsünüz ama herkese ihtiyacımız var. Her zaman, her yerde herkese ihtiyacımız var ve onlara ihtiyacımız olduğu için ilgi göstermekten bahsetmiyorum. Onlara gerçekten değer vermekten ve insan yerine koymaktan ve yaptıkları işe saygı duymaktan bahsediyorum. Bu gerçekten ilk keşfettiğim şeylerden biriydi. Çünkü bu benim. Yapı olarak böyle biriyim. İnsanlara değer veriyorum, önemsiyorum ve insanları statülerine göre, kimliklerine göre ya da kendilerini anlattıklarına göre, sahip olduklarıyla ön plana çıkmaya çalışan insanlar. Yani bunları ayırabiliyor olmak bence beni başarılı kılan şeylerden birisi.